Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Şimdi sizlere yeni bir işlem anlatacağım. Delirtme büyüsü. İnsanları delirtmek için bazen büyü yaparlar ve bu yaptıkları büyü etkili olursa karşıdaki insan psikolojik olarak çok olumsuz şekilde etkilenir ve farklı farklı hareketler yapar. Bu tür şeyler hissediyorsanız üzerinize, şimdi bunun için size temizleme, arınma işlemini anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptığınızda 20-25 gün içinde üzerinizdeki olumsuz etkinin hepsi kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Yukarıda adresimiz yazıyor Ercüment Hocam. Ve hepinize ücretsiz bakımı yapıyorum. Sıkıntı problem neyse ona göre size yardımcı olmaya çalışıyorum. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşmak. Allah'a emanet olun. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer vücudunuzda farklı farklı lekeler çıkıyorsa sürekli bunların ortadan kalkması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Öncelikle burada nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp telefonunuzda bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Çıktıyı aldıktan sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 gün içinde vücudunuzda çıkan lekelerin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere öncelikle bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Üzerinizdeki sorun, problem neyse bunlar nereden kaynaklandığını, ne şekilde geldiğini öğrenelim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından arkadaşlar.